Atatürk'ün son günleri ve ölümü. Atatürk bin dokuz yüz otuz yedi başından itibaren çeşitli rahatsızlıklar duymaya başlamıştı. Yüzü solmuş, sinir dengesi bozulmuştu. İştahsız ve halsizdi. Burnu kanıyor, vücudu kaşınıp yer yer kabarıyordu. Bizim doktorlar teşhis koyamamışlardı. Her ne kadar beni Türk doktorlarına emanet ediniz demişse de, Başbakan Celal Bayar'ın teklifi üzerine Fransız doktor Fissinger'ın çağrılmasına razı oldu. yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz otuz sekizde Ankara'ya gelen Profesör Fissinger, hastasını muayeneden geçirdi, durum iyi değildi. Deniz havası önerdi. Bunun üzerine Atatürk İstanbul'a nakledildi ve bir milyon iki yüz elli bin dolara, bu miktar satın alma paritesi açısından bugünkü parayla yaklaşık otuz milyon liraya eşdeğerdir. Satın alınan Savanora yatı emrine tahsis edildi. Fakat sadece altı hafta kullanılabilecekti. Hastalık ilerliyor, karnı sürekli su topluyordu. Fissinger bu kez İstanbul'a çağrıldı. Atatürk'ün karnında toplanan su alındı. Belli bir süre rahatladıysa da tekrar karnı su toplamaya başladı. Bu kez Viyana'dan Doktor Eppinger'la Almanya'dan Doktor Bergmann çağrıldı. Siroz teşhisi kondu. sekiz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü Atatürk'ün hastalığı arttı. Bu sırada başında yaver Hasan Rıza Bey Soyak vardı. Ona bakarak birkaç kez saatin kaç olduğunu sordu. Odaya Doktor Neşet Ömer Bey girdi. Muayene etmeye başladı. Bir ara dilinizi göreyim efendim diye seslendi. Atatürk dilini yarıya kadar çıkardı. Neşet Ömer Bey biraz daha uzatınız efendim diye seslenince Atatürk ve aleyküm selam dedi. Gözlerini kapattı. Bu son sözleri oldu. Bir daha komadan çıkamadı. Bazı iddialara göre Atatürk gece ölmüş, fakat gecenin bir vakti milleti saygı duruşuna kaldırmak mümkün olmayacağından Celal Bayar'ın isteği doğrultusunda resmi ölüm saati olarak sıfır dokuz sıfır beş belirlenmişti. Cenazeye otopsi yapılmadı. Sadece Ankara Gülhane Askeri Tıp Akademisi Patolojik Anatomi Profesörü Profesör Lütfi Aksu tarafından tahnit edildi, özel bir tabuta yerleştirildi ve Dolmabahçe Sarayı'nın muayyede salonunda katafalka konuldu. Cenaze orada dururken yönetenler Atatürk'ün cenaze namazını tartışıyordu. Kılınmalı mıydı, kılınmamalı mıydı? İkiye bölündüler. Kimisi Atatürk'ün farklı bir inanca sahip olduğunu söylüyor, cenaze namazına karşı çıkıyordu. Kimisi kılınması gerektiğini savunuyordu. O sırada Atatürk'ün kız kardeşi Makbule Hanım'dan Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Hasan Rıza Soyak'a bir telefon geldi. Aile, dini merasimin eksiksiz yapılmasını istiyordu. Ama bu kez de laik Cumhurbaşkanı'nın cenazesi camiden kalkmamalı diyenler devreye girmişti.
Sonunda Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Şerafettin Yaltkaya devreye girdi. Namazın herhangi bir yerde kılınabileceğini söyledi. Böylece Atatürk'ün cenaze namazı on dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz sabahı saat sekizi on geçe Dolmabahçe'de Yaltkaya'nın imamlığında kılındı. Tekbirler Allahu Ekber yerine Türkçe Tanrı Uludur sözleriyle başladı. Esselamu Aleyküm selamı yerine yine Türkçe esenlik üzerinize olsun diye bitirildi. Cemaat nöbetçilerden, müstahdemlerden, nöbet bekleyen generallerden, kısacası o sırada sarayda bulunanlardan oluşmuştu. Tam dört dakika süren namazdan sonra tabut generaller tarafından sarayın avlusuna çıkartılıp top arabasına yerleştirildi ve saray burnuna götürüldü. Yavuz zırhlısına yüklenip önce İzmit'e, oradan da trenle Ankara'ya ulaştırıldı. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Etnografya Müzesi'ndeki katafalka konuldu. Nihayet otuz bir Mart bin dokuz yüz otuz dokuz Cuma günü saat on dörtte Etnografya Müzesi'nde hazırlanan geçici kabrine defnedildi. bin dokuz yüz kırk dörtte başlatılan Anıtkabir inşaatı ancak bin dokuz yüz elli üçte bitmişti. Atatürk geçici kabrinden on Kasım bin dokuz yüz elli üçte alındı, Anıtkabir'de tekrar toprağa verildi. Her on Kasım sabahı matem gününe uygun olmadığı için beyaz yakalığı çıkarılmış siyah önlüğünün içinde üşürken somurtan çocuğu hatırlarım. Somurturdu çünkü baş öğretmen Hikmet Bey on Kasım'larda öğrencilerine gülmeyi yasaklamıştı. Yavuz Bahadıroğlu, Yeni Akit.